Koşmaya başladı Göktuğ. Koşmaya başladı Göktuğ. Hadi bakalım. Acaba minik kayacaktan aşağıya doğru kayayım mı? Yukarı mı çıkayım? Ne yapayım? Kedicik sen ne geziyorsun kedicik? Düşersin kedicik. Çılgın kedicik. Göktuğ. Nereye gidiyorsun Göktuğ? Oradan mı kayacaksın? Bekle ben o tarafa geleyim bekle. Oley! Bak kayıyor bak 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 bak. Bak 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 hiç babasını beklemiyor bak. Kaçma buraya gel çabuk. Ya bu Göktuğ nerede? Bak bir daha kaçıyor. Allah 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 yakalayacağım ben bunu. Bir daha kaçıyor ya. Oo. Hadi kay bakalım, göreceğim seni şimdi. Kay. Kaç hadi o tünelden gir.
Senin orada kaydırak yok değil mi?
Yok, boş alan var. Ha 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 ha. Göktuğ kaydı.
Oradan çıkabilir misin?
Şimdi farklı bir farklı bir etap deniyor Göktuğ.
Dene bakalım, çıkabilecek misin?
Ama oradan düşme ha.
Dene bakalım. Dikkatli ol. Olmuyor mu? Olur olur. Olur olur. Tut. Tutun, evet. Hadi aferin. Hadi biraz daha. Çek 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 bacağını çek. O bacağını çek. Çek evet çek. Şöyle bas. Hah.
Şuraya baktım.
Bastın mı? Hadi bir daha.
Ben tutacağım mı?
Evet.
Tutacağım.
Ayağını çek.
Ayağını geçiyorum.
Çek. Öyle olmaz.
Hadi çektin mi?
Buraya tut. Buraya bas. Heh.
Hayır, korkuyorum.
Korkma anneciğim, tutuyorum seni.
Hadi çek ayaklarını.
Çek ayağını. Çek ayağını.
Hadi çek.
Ay.
Paraşütçü komando Göktuğ.
Geçtin mi?
Paraşütçü komando Göktuğ. Hadi bakalım göster kendini. Neredesin? El salla Göktuğ, el salla oradan, el salla.
Tünelden geç tünelden. Tünelden geç, kafanı vurma. Geçiyor musun
Yerden gidiyorum.
Geçtin mi? Aferin sana.
Hadi gel bakalım.
Komşu.
Pencereden bana bakar mısın?
Hey komşu.
Hey komşu. Merhaba. İyi misin?
Hadi gel komşu, kay bakayım, buradan kay.
Hadi kayalım şimdi de. Gel.
Kay bakalım.
Nerede Göktuğ ya? Buradayım.
Hiç kaymıyor ki bu Göktuğ.
Aferin sana.
Aferin, kaydı.
Hadi güzel.
Yakalayacağım şimdi ben bu Göktuğ'u. Kaçma, buraya gel. Uleyn. Uleyn, bu ne hız? Yakalayamıyorum ben bu Göktuğ'u ya. Allah Allah ya.
Hey komşu, neredesin?
El salla komşu. Çabuk el salla. Ya bu bizi oynatıyor ya. Kay bakalım.
Aa komşu neredesin komşu?
Kay bakalım komşu. Kay bakalım.
Çomak gibi.
Hadi kay. Ağrı vız vız vız. Kay bakalım. Hoppili. <laughs> Kaydı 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 Göktuğ kaydı.
Baba var. Baba
Evet. Annesi tahterevalliye binsin Göktuğ.
Hadi otur. Hadi tahterevalliye binelim, otur.
Hadi bakalım. Hop hop baykuş. Tospik.
Buna binmeyecek misin?
Ata binecek ata annesi. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık ata binecek o.
Binecek misin ata? Yavaş.
Hadi bin ata, ata bin.
Ata binemeyeceğim.
Dengesiz duruyor ama.
Çok sıcak.
Binmeyecek misin?
Sıcak.
Korktun mu attan?
Bir tane var benim.
Attan mı korktun?
Bir tane var.
Üç buçuk mu attın attan?
Bir tane var.
Aa, güneşli tahterevalliye binecekmiş annesi.
Bir tane var.
Geliyorum.
Annesi geliyor.
Geldim.
Göktuğ güneşli tahterevalliye binecekmiş.
Hoppa. Bunu da mı istemiyorsun?
Hop hop. Bunu da mı istemiyorsun?
Tamam.
Çabuk sıkılıyorsun oğlum.
Parka gidelim. Oraya bir parka gidelim.
Salıncağa binecek misin? Binmeyeceksin, tamam.
Ay.
Yakalayın, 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 yakalayın. Arkadaşım Göktuğ, neredesin? Arkadaşım Göktuğ, neredesin? Kay bakalım. Hadi kay, seni bekliyoruz. Hadi Göktuğ, kayar mısın?
Komşu neredesin komşu?
Ya bu komşu kaymıyor ya. Hadi kay hadi. Hadi kay bakalım. Abo! Kaydı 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 kaydı. Kaydı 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 kaydı.
Çanta da elinde.
Hayır olmaz. Kaçma kaçma, buraya gel.
Açtı açtı bagaja koy.
Kaçma, buraya gel komşu. Ay. Tahterevalliller güneşli. Kayacaklar, tüneller güneşli. Yaylı atlar güneşli. Güneş park burası. Komşu komşu. Komşu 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 neredesin? Kaçma, buraya gel. Buraya gel. Allah Allah. Tüh, kaçırdım ben bu Göktuğ'u elimden.
Baban yukarıda, yakala babanı yakala. Baban merdivene çıktı. Yakala merdivene çıktı baban.
Komşu komşu.
Yakala babanı koş.
Ay. Ben bu Göktuğ'u yakalayacağım. Kaçma, buraya gel. Buraya gel, kaçma.
Salıncağa mı bineceksin?
Komşu komşu neredesin? Hı hı. Nereye gitti bu Göktuğ ya?
Dur salıncağa bindi.
Aa, Göktuğ salıncağa bindi demek. Komşu komşu. <laughs> Hop. Oy, bana vurma. Kung fu yapıyor ya.
Aha gerçekten yaptı.
Ay.
Ay.
Gördün mü?
Kung fu yaptı bana.
<laughs>
Ay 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 elim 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 elim.
Düşersin, kaydın dur. Kaydın öyle tekme atarken dur.
Elim elim elim. Telefonumuzu yere sürdü.
Babanın eline mi vurdun? <laughs>
Ulan tekme tokat giriyor bu telefona. Bana bak Göktuğ. Vurma lan. Vurma lan.
Düşeceksin oğlum, yavaş.
Aha vurma.
Kaydın.
Ulan.
Tamam öyle öyle yapmayın, kayıyor, düşecek.
Hadi bakalım. Evet, normal sallansın.
Salıncak bile yamuldu.
Hadi. Normal sallansın. Ve ve videomuzu kapatalım.
Yeni mi yamuk? Bay bay yap anneciğim.
Bay bay yap. Yine görüşürüz. Takipte kalın. Uhu. Koş koş koş, çık koş, çabuk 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 çabuk. Dikkat et. Bakalım nasıl kayacakmış bakalım. Hadi kay bakalım. Hadi gel. Hop. Hmm. Kaydı. Hadi bir daha yap bakalım hadi. Hadi bakalım. Hmm. Hadi kay bakalım. Hadi kay. Aa, hadi bakalım. Ne güzel kaydın böyle. Hmm. Dikkatli çıkıyoruz. Evet, yavaş yavaş, dikkatli dikkatli dikkatli. Hadi kay bakalım. Hadi kay. Hadi çabuk kay. Aferin. Tospik. Hop hop baykuş. Hadi hop hop baykuş, bir kez daha kay bakalım. Göster enerjini. Hadi Pampa. Göktuğ Pampa kay bakalım. Göktuğ Pampa kayıyor. Hadi baykuş. Ahaha. Kaydın mı? Kolay kaydın mı? Zor mu? Zor değil mi? Anneye bay bay yap. Anneye bay bay yap.
Baba,
Taş kafa Suudi'ye de bay bay yap.
baba yapıyorum.
<laughs> Hadi yaptın mı? Tamam.
Ah, bu kardeşi geliyor.
Ama kardeşi iki oldu.
Evet.
Baba bir yerden, baba bir yerden kardeş, baba biraz kardeş değil, tamam.
Hadi kay bakalım, bir daha kay, hadi bir daha kay. Bu, bu minnak kayacaktan kay, minnak kayacaktan hadi. Hadi minik kayacaktan kay hadi.
Baba, baba biraz kardeş değil, tamam mı?
Ee, kardeş yok şimdi. Nereden bulayım sana kardeşi? Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi çabuk çık, hadi çabuk.
Ay, bu
Hadi kay bakalım çabuk.
Yok kardeşi,
Hop hop baykuş.
evet.
Göktuğ kayıyor baykuş. Kaydı kaydı yuhu.